Genel izleyici için uygundur.
Ben Doktor Serkan Öztürk, medikal estetik hekimiyim. Bugün size ameliyatsız yüz estetik uygulamalarından dudak dolgusuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. İnce dudaklar, kalın dudaklar ya da daha göz alıcı dudaklar kişilik özelliklerimizi yansıtıyor. Dudak yapısından memnun olmayan hastalarımız bazen bu yapıyı değiştirmek istiyorlar. Tabii ki bu istekleri bazen gerçek dışı istekler haline de dönüşebiliyor. Bu anlamda benim tercihim kişinin anatomik yapısını bozmayan daha doğal ve güzel bir dudak görüntüsü sağlamak. Dudaklarımızın temel yapısına baktığımız zaman ön plana çıkartan en önemli yapılardan bir tanesi eros yayı dediğimiz yapılar. Eros yayı ne kadar belirginse o kadar güzel dudak yapınız oluşuyor. İkinci önemli olan nokta bizim için dudaklarımızdaki filtrum dediğimiz eros yayının hemen arkasında yer alan çukurumuz. Bu çukurun da düz olması dudakla burun arasındaki mesafenin daha uzun görünmesine sebep oluyor. Bu nedenle buradaki hattın da daha çukur olmasını istiyoruz. Bir diğer dikkat etmemiz gereken konu da sadece eros yayı değil, dudaklarımızın yüksekliği. Örneğin dudaklarımızın ince olan dış kısımlarına yapılan dolgu uygulamalarında çoğu zaman istemediğimiz ördek dudak görüntüsünün oluşmasına sebep olabiliriz. Son dönemlerde hekim olduğunu söyleyen ama maalesef hekim olmayan bazı kişiler tarafından uygulanan dudak dolgularını görmekteyiz ve bunlar kalıcı dudak hasarlarına, dudakta his kayıplarına, cerrahi olarak dudakta komplikasyonlara neden olmaktadır. Bu nedenle dudak dolgusu uygulaması mutlaka hekimler tarafından yapılması gereken ciddi medikal estetik uygulamalar içerisinde yer almaktadır. Dudaklarımızdaki dolgu uygulaması sadece estetik amaçlı değil, anatomik bir takım oluşan deformasyonların düzeltilmesi için de kullanılmaktadır. Bunlardan en önemlisi de gummy smile dediğimiz güldüğünüz zaman diş etlerinin göründüğü, gülüş estetiğinin bozuk olduğu hastalarımız. Dudak dolgusuyla birlikte bu gülüş estetiğini de güzel ve estetik bir hale getirebiliriz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler, güzel gülüşler diliyorum. Hoşça kalın.